Anlayamıyorum gerçekten.
Şu an tepkiliyiz, öfkeliyiz ama bak ben şu cümlelerden de şu sözcüklerden de çok nefret ediyorum artık. Bu son olsun.
Hı.
Narinden başkası, başka kimse ölmesin. Unutursak kalbimiz kurusun. Gözde kurumuyor. O küçücük çocukları toprağın altına gömüyoruz ya, unutmayacağız diyoruz. Kimsenin de kalbi kurumuyor. Üç gün sonra unutuyoruz. Neden diyorum biliyor musun? Ceylan Önkol'u hatırlar mısın? iki bin dokuzda evinden iki yüz metre ileride koyunları otlatırken öldü. on iki yaşındaydı. Ee, kimse yargılanmadı. Ceylan'ı unuttuk diyelim. on beş gün sonra dosyası e, zaman aşımından düşecek. Ceylan'ın bir tane faili yargılanmadı. Hadi Ceylan'ı siz unuttunuz diyelim. Müslüme'yi hatırlar mısınız? Daha birkaç sene önce üç dört yaşında o çekik gözlü kız. on gün sonra evinin yakınında cenazesi bulundu. Dedesi şüpheliydi. Sonra öğrendi ki dedesi biyolojik babasıymış. Yargılama yapıldı. Delil yetersizliğinden beraat etti. Müslüme'nin katili ceza almadı. Kimse de yargılanmadı başka. Ya da Leyla Aydemir'i hatırlar mısınız? O fotoğraflarını çok uzun süre paylaşmıştık. on sekiz gün arandı o da. O boncuk gözlü kız Ağrı'da kaybolmuştu. Yedi amcası yargılandı. Hepsi delil yetersizliğinden beraat etti. Tanıklar ifadelerini değiştirdi. Gina'dan bahsetmiştim az önce. Kilis'te okula gitmek için evden çıktı Suriyeli bir kız çocuğu dokuz yaşında. Günlerce bulunamadı. Sonra bir su kuyusunun dibinde boynuna biriket bağlanmış ve tecavüze uğramış şekilde bulundu. İki kişi yargılandı. Tecavüzcüleri beraat etti. Sadece öldüren kişiye ceza verdiler. Yani bu örnekleri saymakla bitmez ama biraz canınızı sıkmak da istiyorum. Çünkü unutuyoruz. Yani unutmayalım diye izleyenlerin de canı sıkılsın. Bunu bile isteye yapıyorum. Hafızayı diri tutmak zorundayız. Adalet diyoruz. Bugün Narin diyoruz. Ya yarın sizin çocuğunuzun başına gelmeyeceğini nereden bilebilirsiniz? Yani adalet sistemi, şimdi adalet sistemi o kadar etkin işlemiyor ki.
Hepimiz paranoyak olduk Gamze. Benim de benzer yaşlarda bir kızım var hocam.
Ben bir yandan bu meseleler tartışılırken idam çığırtkanlığı yapanlara da hayret ediyorum.
Yani
Yahu bir zahmet önce kanunları uygulayın.
evet.
Önce Leyla'nın katiline ceza verin. Önce Gina Mercimek'in katiline ceza verin. Tecavüzcüsüne ceza verin. Cevdet Efe'yi hatırlıyor musunuz? Cevdet Efe sekiz yaşından on iki yaşına kadar bir kuaför dükkanında çalıştığı esnada nitelikli istismara maruz kalmış bir çocuk. Ve istismarcıları beraat etti diye aynı gün intihar etmiş bir çocuk. Yani adalet sistemi, buyurun, çocuk adalet sistemi tam olarak bu. İşlemiyor. Yani birileri çıkıyor diyor ki idam gelsin. Gelmesin kardeşim, önce adalet gelsin. Önce adalet gelsin. Önce mevcut kanunu uygulayın. Önce siz adaletinizin terazisini bir düzeltin. Önce çocukları koruyun. Çocuğunuzu sokağa güvenlice salabileceğiniz bir ülke yaratın. Önce bunu yapın. O yüzden gerçekten bu saymaktan yorulduğum ve utandığım örnekleri bir kenara aldığımda kokuşmuş bir düzenin içinde hissediyorum kendimi. Sevgisiz bir toplum olduk. Kötülük toplumu olduk. Yani bir çocuğu nasıl katledebilirler aklım almıyor. Ya da bu kadar kötülük bu kadar organize halde bir köy içinde nasıl yapılabilir ve nasıl bu kadar suskunluk sarmalına dahil olunur aklım almıyor.
En yakınları dahi değil mi?
Ama gerçekten sevginin bittiği, içi çürümüş bir ortamda ne desem ne söylesem çok boş kalıyor. Onun da farkındayım. Ee, Böyle bir düzende işte sekiz yaşında Narin'i kaybettik, on iki yaşında Ceylan Önkol'u kaybettik. Örnekler çok fazla. Böyle bir düzende siz adaleti tesis edemiyorsa, edemiyorsanız, çocukları koruyamıyorsanız, vallahi de billahi de o koltuklarda oturan babam olsa yine aynı soruyu sorarım. Siz o çocukları koruyamıyorsanız o koltuklarda ne işiniz var? Üç bakanımız Diyarbakır'a gitmiş. Çok güzel. Cenaze olduktan sonra gitmesinler. Ben buradan samimiyetle sesleniyorum. Bu işin partisi yok. Sesleniyorum ki işitsinler. Dün siz bu çağrıyı yapmışsınız, bir kez de ben yapayım. İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı, çocuk politikası üretebilecek üç bakanlık. O çocukları toprağa gömerken gitmeyin. O çocuklar toprağa girmeden önce yaşanacak bir Türkiye yaratmak için gidin.